Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu videomuzda meleklerin görevleri, memuriyetleri, makamları ile ilgili, kısacası meleklerin tanımı ile ilgili sohbetimiz olacak. Meleklerin tanımı ile ilgili en güzel tanımı bizim için Kur'an-ı Kerim getirmiştir. Çünkü melekler hissetmediğimiz, göremediğimiz gaybi hadise olaylardan ve gaybi hakikatlardan biri olduğu hasebiyle melekleri doğru tanımanın yolu Yüce Yaradan'ın, Yüce Allah'ın tanıtımıdır. Ve biz de bu noktada Kur'an-ı Kerim'den istifade ederek, büyüklerimizin kaleminden istifade ederek melekleri inşallah bu videoda tanımış olacağız. Her şeyden önce e, melekler konusu Kur'an-ı Kerim'e e, göre, Kur'an'ı e, değerlendirmeye göre e, iman esaslarından biridir. Meleklere iman etmek, melekleri e, kabul etmek, onların e, varlığına inanmak. Kur'an-ı Kerim'de aynen şöyle geçer. Âmener Rasûlü bima unzile ileyh. Peygamber kendisine indirilen e, bütün değerlere, vahye iman etmiş. Vel mu'minun kullun amene billahi ve melaiketihi ve rusulihi ve kutubi. Müminler o insanlardılar ki Allah'a iman ederler, meleklere iman ederler, peygamberlere iman ederler ve e, kitaplara, semavi kitaplara iman ederler. Yani meleklere iman dini esaslardan bir tanesidir ve yüce Yaradan kendisine, elçilerine, kitaplarına imanla aynı statüde, aynı nitelikte beyan etmiştir. Budur ki melekleri bilmemiz ve onları kabullanmamız ve onları anlamamız da dini e, desturlardan ve iman esaslarından birini oluşturmaktadır. İşte böyle bir varlığı en doğru tanıyacağımız yol, arz ettiğim gibi bunların özelliklerini, bunların görevlerini, bunların niteliklerini anlayacağımız en doğru yol Kur'an-ı Kerim'i izlemek ve Kur'an'la hareket etmektir. Kur'an-ı Kerim bu noktada e, bir kısım işte açıklamalarla bunları mükemmel bir şekilde bizim için tanıtmıştır. Bir, Kur'an diyor ki melekler akıl ve şuur sahibi olan varlıklardır ve onlar hiçbir zaman e, hata yapmazlar. E, günah onların hayatında e, yoktur. E, Kur'an-ı Kerim melekleri akıl ve şuur sahibi olarak tanıttığı zaman diyor ki onlar bu yapılarıyla Allah'ın saygın kullarıdır. Ee, net olarak ayeti kerimede buyurur ki bel ibadun mukremun. Onlar saygın kullardır. İkinci olarak arz ettiğim e, melekler hiçbir zaman e, Allah'ın emir ve desturları karşısında haşa muhalefet etmezler, günah işlemezler ve hiçbir ilahi desturu ihmal etmezler. Öyle ki Yüce Yaradan Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki La yesbikunehu bil kavl. Hiçbir zaman Allah'ın sözünün önüne geçmezler. Yani kendi taraflarından bir şeyler üretip demezler. Ve hum bi emrihi ya'melun. Bütün melekler biz sadece Yüce Allah'ın emirlerine itaat ederler. Üç, meleklerin çok farklı çeşitli görevleri vardır ve bunlar bu görevleri yapmaktadırlar. Kısaca bir kısmını yine Kur'an'ı tamamen ayetlere dayalı olarak siz değerli kardeşlerim için saymış olacağım. Bir, ilahi arşı taşıyan melekler ki net olarak Kur'an'ın ay- ayetidir. Yehmelûnel arş kelimesini kullanmış ilahi arşı taşıyanlar. Hala Allah'ın onlara verdiği bir e, memuriyettir, bir görevdir. Bu memuriyet ölçüsünde demek onlara irade vermiş, kudret vermiş, bilinç vermiş, güç vermiştir. İkinci olarak Allah'ın e, bu ilahi düzende e, Allah'ın izniyle e, ve Allah'ın emriyle bu alemin işlerini tedbir edenler, yani bir kısım alanlarda mudiriyeti ve tedbiri olanlar e, melekler. Üç, meleklerde e, şunu görmekteyiz. Ruhları kabzeden melekler, ruhları alanlar. Yani bir grup meleğin görevi de sadece Azrail aleyhisselama sınırlı değil. Kur'an-ı Kerim bunu belirlemiş. Azrail aleyhisselamın emir komutasında olan e, melekler vardır. Dört, bizim e, amel ve davranışlarımızı takip eden melekler grubu. E, beş, e, insanları tehlike ve belalarda korumakla yükümlü olan melekler. Yani bazen bazı şeylerde işte diyoruz Allah korudur, çok doğrudur. Yüce Yaradan bir kısım melekleri görevlendirmiş, insanları o belalara karşı korusun. O belalar noktasında o belaların içerisinden kimi zaman düşmekten, kimi zaman yanmaktan veya farklı şeylerde melekler O noktadaki onlara görev verilmiş o insanı o beladan korusun, insanları o belalardan ve o afetlerden korumuş oluyorlar. Evet, e, dördüncü, e, beşinci, altıncı grup öyle diyelim. E, bir kısım asi insanları yer be yer, ki bu genel değil, bu Allah'ın yine izni ve emriyle olan şeylerdir. İnsanları yaptıkları pislikler, kötülükler, zulümlerden dolayı cezalandıran melekler insanların bir kısmını cezalandırırlar. Evet, bir başka grup müminlerin destekçisi ve yardımcısı olan, özellikle savaş meydanlarında müminlere desteğe gelen, yardıma gelen melekler. Evet, bir başka grup ilahi vahyi ve ilahi desturları peygamberlere ulaştıran grup. Yani böylece melekler kendi memuriyet alanlarında farklı memuriyetleri ve farklı görevleri vardır ve her biri kendi görevini kusursuz bir şekilde e, ihmal etmeden tam bir şekilde yerine getirmekle Allah tarafından donanmıştır. Evet, e, meleklerin yine yapısıyla ilgili Kur'an-ı Kerim şunu getiriyor. Meleklerin bir kısmı her daim Allah'ı tesbih ederler, takdis ederler ve ona her daim e, secde ederler veya rükû ederler. E, net olarak Kur'an-ı Kerim'in ayetidir. Buyuruyor ki: "Vel melâiketu yusabbihune bihamdi rabbihim." Melekler Allah'ın e, tesbihini ederler, onu tenzih ederler ve yestagfirune limen fil arz, ve yeryüzünde bulunan insanlara e, veya varlığa istiğfar ederler şeklinde ayet-i kerime beyan etmektedir. Evet, meleklerin e, bu kadar e, kusursuz e, işleri yapmaları, e, mutlak bir akla, şuura sahip olmaları, önemli görevleri taşımalarıyla birlikte ama yine insanoğlu meleklerden üstün, daha faziletli bir varlık olarak Yaradan e, tanıtmıştır. Yani insanoğlunda var olan tekamül yeteneği, zemini insanoğlunu meleklerden üstün, daha faziletli kılmıştır. E, bu da Kur'an-ı Kerim'in yine bize getirdiği bir husustur. Öyle ki Hazreti Adem aleyhisselam yaratıldığı zaman melekler istisnasız olarak, bütün melekler Hangi makamda, hangi görevde oluyorsa olsun topyekün Hazreti Adem yaratıldığı zaman secdeye gitti ve Hazreti Adem aleyhisselamı Yüce Allah meleklerin öğretmeni olarak tanıttı ve müerrifi etti. Evet, e, meleklerin bir başka hususu, e, melekler yapı olarak insan şekline e, girebilir ve bir insan olarak e, kendisini e, gösterebilir. Kimi zaman peygamberlere e, bu şekilde zahir olmuş melekler e, ve kimi zaman sadece peygamberlere değil, e, peygamberler dışında bazı insanlara zahir olmuş. Bu konuyu ben e, geçen videomuzda e, geniş bir şekilde anlattım. Örneğin Kur'an-ı Kerim diyor ki e, Ruhul Kudus veya Cebrail aleyhisselam e, Hazreti Meryem'in önüne geçti. Fetemessele leha beşeren seviyye, yani eksiksiz bir insan simasında şeklinde Hazreti Meryem'e görünmüş oldu. Hakeza Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a bu şekil insan şeklinde, Hazreti Lut Aleyhisselam'a ve Hazreti Peygamberimize ki meşhurdur, Peygamberimizin meşhur e, sahabisi Dehye-i Kelbi'nin simasında geliyordu ve birçok ashab da bunu görmüş o, o oluyordu. Özellikle Ehl-i Beyt aleyhisselam. Evet, burada şöyle bir şey var. Melekler acaba yani insan oğlunun e, algı e, alemine, yani hayal dünyasını elde ederek bir misali görün, görünüm mü veriyor, yoksa gerçekten bir insan niteliğinde e, ortaya çıkma kabiliyetleri var? Genel olarak büyüklerimizin, özellikle çağımızın e, büyük yazarlarından Ayetullah Mekarim Şirazi'nin kaleminde şu var. Diyor ki büyük ulemanın görüşü e, budur ki melekler e, hayalleri tasarruf etmiyor. Gerçek olarak, hakikat olarak, bir gerçek olarak insan şeklinde zahir olmalarıdır ve ortaya e, çıkmalarıdır. Yine şöyle bir şey, hadislerimize baktığımız zaman e, meleklerin e, yapısıyla ilgili, meleklerin sayısıyla ilgili ne kadar melek var? E, İmam-ı Cafer Sadık aleyhisselama sordukları zaman İmam buyuruyor ki insanların sayısıyla meleklerin sayısı asla kıyas edilmez. Andolsun Allah'ın zatına e, gök alemindeki olan meleklerin sayısı yer küresindeki toprağın zerresinin sayısından fazladır diyor.
Ve gök aleminde bir nokta bir yer yoktur ki orada bir melek olmasın. Yani arş alemini, gök alemini tamamen melekler grubu ve melekler sayısı oluşturmaktadır. Onlar Allah'a tesbih eder, ederler, Allah'ı tenzih ederler ve bu şekil e, İmam aleyhisselam e, meleklerin sayısını bizim için e, belirlemiştir. Yani sayısı derken sayısının e, bizim aklımızın ve ufkumuzun ulaşmadığı bir noktada olduğunu beyan buyurmuştu. Yine meleklerin yapısı ile ilgili, peki bunların nasıl bir vücut yapısı var? Meleklerin vücut yapısı ile ilgili şu mesele e, yer almaktadır. Yine İmam Cafer Sadık Aleyhisselam buyuruyor. Onlar ne yemek yerler, ne su içerler, ne evlenirler. Onlarda şehvet duygusu yoktu. Onlarda yani bu maddi istek ve ihtiyaçlar yoktu. Ki imamın açık beyanı da el melaike la ye'kulun ve la yeşrebun ve la yenkihun. Onlar e, yemezler, içmezler, izdivac etmezler ve çok mükemmel e, açıklayıcı bir cümle getirmiş sonunda imam. Buyuruyor ki ve innema yeişune be nesimil arş. İlahi arşın nesimi, yani esintisi rüzgarıyla onlar beslenirler ve yaşamlarını öyle sürdürmüş olurlar. Yine meleklerin yapısıyla ilgili ayrı bir noktada özellikle İmam Ali Aleyhisselam'ın tanıtımında şöyle geçer. E, melekler uyumazlar, onlarda uyku yoktur. E, meleklerde asla gaflet, e, unutkanlık diye bir şey e, yoktur. Meleklerde vücut yorulması diye bir şey yoktur. Meleklerde unutkanlık diye bir şey yoktur. İmam Ali Aleyhisselam e, bunları tamamen e, meleklerin e, özellikleri olarak beyan etmişti ve saymıştı. Evet, melekler e, çok farklı e, ve çok çeşitli görevlerde bulunmaktadırlar. Öyle ki yüce e, kitabımız Kur'an-ı Kerim'de e, Allah-u Müteal Rabbimiz buyuruyor ki meleklerin dilinden ve ma minna illa lehum mekamun me'lum. Bunlar için belirlenmiş bir makam vardır e, ve o belirlenmiş makamları ile birlikte ve inna lena lenahnu safun, melekler saflar çekmiş bir halde e, varlıklarını, yapılarını korurlar ve inna lenusabbihun, ve biz saflar çekmiş bir halde Allah'a tesbih eden ve onun emirlerini bekleyen e, kullar olarak e, ortaya çıkmaktadır. Öyle ki İmam Sadık aleyhisselam hatta bunların ibadetleriyle ilgili, meleklerin ibadetleriyle ilgili şu o, tanımı ve şu tanıtımı getirmiş. İmam buyuruyor ki e, in, inne lillahi melaike ruk'an ila yevmil kıyame ve inne lillahi melaiket, e, melaiketen e, succeden ila yevmil kıyame. Bir kısım melekler var ki onlar rükû halindedirler. Kıyamete kadar rükûdan kalkmayacaklar. Rükû halinde kalacaklar. Allah için bir kısım melekler var. Onlar secde halindedirler. Onlar da kıyamete kadar secdeden kalkmayacaklar. Evet, melekler böyle e, çok farklı e, bir e, yapıları vardır. Peki onların yapısı acaba e, maddi bir yapı mı? E, onların yapısını tam olarak algılamamız e, bizim için gerçekten çok zor, sıkıntılı meselelerden biridir. E, belki bu maddenin üstünde bir madde onların yapısında olabilir e, tezini birçok İslam <clears throat> uleması ortaya koymuştur. E, bazıları da tamamen onların mücerret, yani maddeden soğutulmuş bir yapı olduğunu beyan ediyorlar. Fazla bizim o noktada da işimiz yoktur. Yani o olsa veya bu olsa kendi yerinde. Ancak şunu görmekteyiz. Bu kadar azametli olan varlıklar, melekler, e, bu azametleriyle birlikte insan oğlu eğer insan olursa ve Allah'ın ona verdiği o yetenekleri kullanıp tekamüle doğru yürür, yürürse insanoğlu bütün meleklerden üstün olmuş olur. Tabi bununla birlikte bütün melekler sözün başında, hatta ilk cümlesinde dedik, bütün melekler Allah'ın saygın, sevilen kullarıdır. Yani haşa Allah'a şirk koşmayalım. Varlığın yaratılışında, tedbirinde e, meleklerin mutlak bağımsız bir eli yoktur. Öyle bir şey asla yoktur. E, Tevrat'ta meleklere e, ilahlar unvanını vermiş. Bu tamamen bir şirk içeren bir cümledir. İslam böyle düşünceleri reddediyor. Melekler diğer varlıklar gibi Allah'ın mahlukatı, fakat saygın, e, özel bir yapısı ve özel yerleri olan varlıklar ve kullardır. E, melekleri selamlamak dinimizde de e, emredilen e, şeylerden biridir. Meleklere iman sözün başında arz ettik dine esaslardan biridir. Onun için bizler e, Hem omuzlarımızdaki olan melekleri selamlayalım. Cebrail aleyhisselamı selamlayalım, Azrail aleyhisselamı selamlayalım ve bütün ilahi meleklere selam olsun diyelim. Allah bizi e, meleklerin e, duasına dahil olan müminlerden karar kılsın.